Dişlerim yamuk değil mi sizce de? Ay saçmalama Aslı, gayet güzelsin. Hem yamuk olsa ne olacak ki? Ter taktıracak halim yok herhalde. Aa niye? Olabilir aslında. Hmm. Aa, ay, canlarım benim, ne güzel patlıyorlar. Hace'yle gelse de başlasak artık. Hı. Yavaş yavaş. Gelmiyor Aa niye? Boyfriend'iyle buluşacakmış hanımefendi. Bizi ekti yani. Hmm, pardon. Boyfriend'i var ya kesin önüne biri. Az önce söylemediğine göre. <laughs> Film izlerken yiyelim diye yaptık onları Hande. Başlamadan bitireceksin. Ne yapayım ya? Açım diyorum aç. Getirdin beni daha başına zaten. Hem ben keyfimden biliyorum kızım? Çok acıkınca şekerim düşüyor. Benim ayağım falan titriyor o yüzden yani. Yoksa vallahi hemen şekerden oluyor. Hazır burası. Hadi geçin yerlerinize. Kapatın ışıkları. Ben de başlatıyorum. Tamam. Siz başlatın. başlatın. Geldi. Hadi gel. gel. Ya izlemesek olur mu? Geç. Geç otur şöyle şansına. Benim canım mı yok böyle? Alo. Ne istiyorsun? Ay. Sizi daha yakından tanımak. Ne zaman uzaktan istiyorum. Çok tatlısınız. Güzel. Kim o be? Hepiniz beni duyuyorsunuz artık. Sen kırmızı elbiseli. Biraz daha yaklaş bakayım. Oradan iyi duyamazsın. Bu kim ya? Bana bak sapık. Bakıyorum zaten. Arkadaşlarımız yolda. Bir iki dakikaya burada olurlar. Eğer seni yakalarlarsa... Oh, çok korktum. Titriyorum şu an. <laughs> Neyse. İçeriye geleyim de beraber eğlenelim. Ama bakın. Baştan söyleyeyim. bu kızlar olmazsanız... Bu gece bir biri ölecek. Hemen telefonu kapatıyorum ve polisi arıyorum. Bir daha sakın bizi rahatsız etme. Yoksa kötü olur. Selin... Ay, amma korktunuz be hemen. Salante işte dalga geçiyor bizimle. Hayır Selin. Dışarıda gerçekten biri var. Ya içeri girerse? Kapatın pencereleri kapatın. Gel diyorsun benimle? Demeyiz. Ya Ne yapacağız? Evet. Buraya gelip bizi kesin diye bekleyeceğiz böyle. En azından çıkıp bir şansımızı deneyelim. Evet lütfen ne olur. <laughs> Alcan olsun Açelya. Hala elim titriyor vallahi. Hayır ben şeyi anlamadım. Sesini nasıl değiştirdin? Ya telefondaki de sen miydin şimdi? Ha? Yanına program var hiç duymadın mı? Çocuk oyuncağı. Bir eşek şakası için bayağı zahmete girmişsin. Ona eşek şakası demeyelim canım. Açelya şakası diyelim. Ha. Ya Bıçağı saplasaydım sen orada görürdün sen o zaman eteği çekesini. <laughs> Ay çok korktum. Ya siz bütün gece film izleyip bol bol çığlık atmayı planlamıyor muydunuz? Evet. Alın size gerçeğini yaşattım işte. Teşekkür edeceğinize kızıyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> İzlesek mi artık şu filmi? Ay yok vallahi. Yok. Ben doydum korkuyu istemiyorum. İstiyorsanız siz izleyin. Ben de. Senelik korku dozumuzu aldık. <laughs> e, o zaman başka bir şeyler izleyelim. Yani romantik bir şeyler bulacaksın bakayım ben. Ay Hande yeter yeme artık şu ne ya? Ben çok acı şu yeter yeme. Ama bir <laughs> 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 ne oluyor Çelya? Biri mi var? Hı. <laughs> <laughs> Bir de dışarıda gerçekten biri bizi izliyormuş. Ya şaka gerçeğe dönermiş falan. Değil mi? 이 시각 진짜? Nasıl? Dön, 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 kopardım. ya? Bir terslik var. Bunu sahilde buldum. Açelin değil mi? Evet. O nerede? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Her yere baktım ama... Açeli ortada yok. tatlı küçük yalancılar